911 emergency.
We need police.
What's going on?
755 15th Street.
What's going on there, ma'am?
We have a kidnapping. Hurry, please.
Explain to me what's going on, okay?
There's a note left and our daughter's gone.
Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Sevgili dostlar, yine teknik aksaklıklar yakam bırakmadığı için videolar gecikiyor. Bu sefer de mikrofonlarım bozuldu. Şimdi tekrardan eski yaka mikrofonuna döndüm. Umarım iyi bir video ortaya çıkar. Bu arada size şöyle bir haberim var. Daha önce birlikte podcast yaptığımız Berk'le birlikte bir senaryo yazdık ve bir dedektiflik dizisi yapacağız. Ama bu dedektiflik dizisi podcast dizisi gibi olacak. Yani sadece seslendirmeli olacak. Bu da önümüzdeki Ekim ayının başında büyük ihtimalle ilk bölümü yayınlanacak. Bir süredir bununla uğraşıyorduk. Bununla ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Güzel bir dizi gelecek. Kendi yarattığımız bir karakteri burada izleyeceksiniz. Bir ünlü dedektif olacak bu karakter. Size ismini sadece söyleyebilirim. Muzaffer Binboğa ismindeki bir dedektifi izleyeceğiz. Çözülememiş cinayetlerin bu bölümünde çok ünlü bir davayı izleyeceğiz. JonBenet Ramsey 1996 yılında evinde ölü bulundu ve hala bu dava çözülemedi. Olayla ilgili ortaya bir sürü teoriler atıldı. Bazı kesimler aslında katilin kim olduğu belli olduğunu söylüyorlar. Ama bunlar şu aşamada hala bir iddianın ötesine geçebilmiş değiller. 26 Aralık 1996 yılında, yani Noel'den bir gün sonra henüz 6 yaşındaki JonBenet Ramsey isimli küçük kız hakkında polise kayıp ihbar yapıldı. Saatler sabaha karşı 5'i gösteriyordu. Anne Patsy su içmek için uyandığında merdivenlerde 2,5 sayfalık bir fidye notuyla karşılaştı. Olayın şokuyla çığlık atarak eşi John'un uyanmasını sağladı. İkisi de koşarak kızları JonBenet'in odasına teyit etmek için baktılar ama gerçekten kız yerinde yoktu. Hemen polisi arayarak durumu izah ettiler. Polise telefon edilmesinden tam 3 dakika sonra Boulder Polis Departmanı'ndan iki polis memuru olayı inceleme adına eve geldi. Polisler ilk incelemelere göre eve zorla bir girişle ilgili bir detaya rastlamadılar. Yani sanki dışarıdan birisi eve girmemişti. Polisler bu incelemeleri yaparken anne ve baba üzgün bir şekilde bekliyorlardı. Kısa süre sonra eve dedektifler ve adli bilimciler gelmeye başladı. Bu sırada bir yandan evde ipucu aranıyor, diğer yanda fidye mektubu inceleniyordu. Mektupta 118 bin doları eğer vermezlerse kızlarını bir daha göremeyeceklerini yazıyordu. Polise haber verirlerse kızının kafasını kesecekleri de yazıyordu.
Tabi böyle bir durumda aile hiç düşünmeden polise haber verdi. Olay yerinde dedektiflere Baba John neden 118 bin dolar gibi spesifik bir parayı istediklerini anlatıyordu. Baba John zengin bir iş insanıydı. Çalıştığı şirketten Noel'de 118 bin dolar ikramiye almıştı. Yani kızını kaçıranların bu parayı biliyor olması gerekiyordu. Bu da şirkette çalıştığı insanları hedef konumuna getiriyordu. Bu arada işin garip yanı kağıt ve kalem evden alınmıştı. Fidye mektubunda kızı kaçıranın veya kaçıranların sabah 8 ve 10 arasında bir saatte para için arayacaklarını yazmışlardı. Evde gergin bekleyiş başlamıştı. Etraftan gelen komşuları acılı aileye destek olmaya çalışıyorlardı. Böyle bir gergin bekleyiş sürerken Baba John da parayı hazırlamak için bazı girişimlerde bulunuyordu. Olay o kadar büyüdü ki resmen ülke çapında herkesin gözü bu evdeydi. Bir yandan aile bakanı da gelmişti destek olmak için. Ayrıca FBI de olaya dahildi. Saatler 8'i geçip 10'a doğru ilerlerken telefon bir türlü çalmıyordu. Dedektifler acaba fidye isteyen kişi dışarıdan evi mi izliyordu diye düşünüyordu. Saat 10'u geçince orada şimdilik yapacak bir şey olmadığını anlayan ekipler yavaş yavaş dağılmaya başladı. Yalnızca Linda Arndt isimli dedektif kalmıştı. Linda ve Baba John evin her yerini yeniden gözden geçirmeye karar verdiler. İlk olarak keşfe bodrumdan başlandı. Daha önce eve gelen iki polis memuru bodrum kapısının kilitli olmasından dolayı içeriye girmemişlerdi. Baba bodruma inip şarap mahzeninin kapısını açınca yerde JonBenet'in cansız bedenine ulaşıldı. 6 yaşındaki güzellik kraliçesi kız en sevdiği beyaz battaniyeye sarılı, ağzı bir bantla kapatılmış, kolları bileklerinden bantlanmış ve bir iple boğularak öldürülmüştü. Baba cesedi görür görmez feryat figan etmeye başladı ve kızını alarak üst kata doğru koştu. Acılı anne Patsy de kızını o halde görünce evdeki hava bir anda komple değişti. Artık umut dolu bekleyiş bitmişti. Şimdi kaçırılma olayı artık cinayet araştırmasına dönmüştü. Dedektifler her yeri inceliyor ama dışarıdan eve bir müdahale olduğunu bir türlü bulamıyorlardı. Bu sıralarda aile fertleri de bilgi alma açısından ifadeye çağrılıyordu. Bu ifadeler devam ederken polisler ilginç bir durumla karşılaştı. Aile kızının ölmesinin ardından seyahat planı yapmıştı. Hangi aile böyle bir durumda seyahat yapmayı düşünür? Zaten dışarıdan içeriye girmek için herhangi bir detay bulamayan dedektiflerin okları yavaş yavaş Ramsey ailesine çevirdiği anlaşılıyordu.
Dedektiflere göre hiçbir kapıda zorlama olmadığı için bu cinayeti içeriden birisi işlemişti. Bu yüzden John ve Patsy Ramsey'nin şehir dışına çıkmasına izin vermediler. Patsy ve 911'de onunla konuşan memurun konuşmaları defalarca uzmanlar tarafından incelendi. Patsy ilk aradığında 9 yaşındaki oğlu Burke'ün uyuduğunu söyledi. Ama konuşmaların incelenmesi sonucunda arkada baba John ve oğulları Burke'ün konuştuklarını yakaladılar. Anne Patsy yalan söylemişti. İşler iyiden iyiye karışıyordu. Mektubun evdeki kalem ve kağıtla yazılmış olması üzerine dedektifler baba ve annenin yazılarını karşılaştırmak üzere inceleme yaptılar. İkisinin de yazısı kağıttakiyle aynı değildi. Yalnızca Patsy'nin el yazısı mektuptakini biraz andırıyordu. Bu arada mektup da hep imla hatalarıyla yazılmıştı. Sanki isteyerek yapılmıştı. Bu sıralarla JonBenet'in otopsi raporu da hazırlanıp dedektiflere sunuldu. Rapora göre küçük kız boğularak öldürülmemişti. Kafatasında ciddi bir kırık ve vücudunda darp izlerine rastladılar. Yani feci şekilde dövülmüştü. Ayrıca cinsel tacize maruz kaldığı da ortadaydı. Ama o gece kızın üzerinde bulunan kan lekesinin DNA'sı evdeki kimseyle örtüşmüyordu. Artık gözler sadece Ramsey ailesinin üzerine çevrildi. Görünene göre kızı döverek öldürmüşler, daha sonra da böyle bir senaryo hazırlamışlardı. Tabi dedektiflerin ellerinde bunu kanıtlayacak net bir delil yoktu. JonBenet'in ailesinin isteğiyle sürekli göz önünde olması ve birkaç kez güzellik kraliçesi seçilmesi yüzünden bu cinayet tüm Amerika'da merakla takip ediliyordu. JonBenet'in sürekli podyumlarda olup yaşından büyük elbiseler giymesini isteyen annesiydi. Çünkü Patsy gençliğinde güzellik yarışmalarına katılan, hatta birincilik alan birisiydi. Yaşı ilerleyince artık yapamadığı davranışları kızının üzerinde deniyordu. 6 yaşında bir kıza kocaman kız elbiseleri diktirip yoğun bir makyaj ile kameralar karşısına gönderiyordu. Patsy bu konuda kötü bir anneydi. O yaşta bir kızın yerinin orası olmadığını idrak edemiyordu. Gözler gitgide Patsy Ramsey'nin üzerine çevriliyordu. Çevre komşulardan gelen bilgilere göre JonBenet Ramsey altını sık sık ıslatıyormuş ve annesi de bu duruma inanılmaz kızıyormuş. Bilinene göre kızın öldürüldüğü gece yatağını yine ıslatmıştı. Ayrıca JonBenet'in popülaritesinin artması Patsy Ramsey'i de rahatsız ediyordu. Çünkü Patsy Ramsey onun bu popülaritesini kıskanıyordu. JonBenet Patsy Ramsey'nin gençliğini yaşıyordu. Hatta ondan bile daha popülerdi. Gelinen bu nokta anneyi çıldırtmış olabilir. Çünkü Patsy Ramsey'nin bilinen kadarıyla çok kıskanç bir kadın olduğu söyleniyordu. Dedektifler John ve Patsy Ramsey'i birçok kez sorgulamak istiyordu fakat aile asla yanaşmıyordu. En sonunda olayın yaşandığı günün üzerinden tam 4 ay sonra 1997 Nisan ayında aile polislerle konuşmaya karar verdiler. İlk kez John ve Patsy birbirinden ayrı olarak konuşacaklardı. Dedektifler sonunda istediklerini aldı. Bu büyük bir fırsattı. Çünkü gün geçtikçe katilin anne Patsy olma ihtimali daha da artıyordu.
Sorguya ikili belli ki önceden çalışmıştı. Benzer cümleler kuruyorlardı. Fidye mektubundaki yazının Patsy Ramsey'nin yazısına benzediği, hatta evdeki kalem ve kağıtla yazıldığı söylendiğinde ikisi de mektubu bir kadının yazmış olabileceği ihtimalini söylediler. Aslında bu onlar için yanlış cevaptı. Çünkü Patsy'nin olayın tam ortasında kalmasına daha çok sebebiyet verdi. Sorgulama devam ederken Patsy'ye önemli detaylarla ilgili sorular gelmeye başlayınca bir anda hava değişti. Anne daha sert cevaplar vermeye başlamıştı. Uzman dedektifler kadının hareketlerinden katilin Patsy Ramsey olduğuna emindi. Ama hala net bir kanıt ve itiraf yoktu. Gözlerin gittikçe Patsy Ramsey üzerinde yoğunlaşmasıyla aile bir basın toplantısı daha yapmaya karar verdi. Kameralar karşısına geçen Patsy kızını öldürmediğini söylüyordu. Ayrıca katile de kameralar karşısında sesleniyordu. Katilin başkası olduğunu kanıtlamak adına bir de katili yakalamaya yardım eden için 100.000 dolarlık ödül ilanı verdiler. Dava bir türlü çözülemiyordu. Ama bölge savcısı bu davayı kafaya takmıştı. Çözmek için elinden geleni yapmaya hazırdı. 1997 yılında emekli efsanevi bir dedektif olan Lou Smith'e davaya bakmasıyla alakalı teklif götürüldü. Lou da hiç düşünmeden bu teklifi kabul etti. Lou araştırmalarına başlayınca konuyu aileden uzaklaştırdı. Eve giren bir davetsiz misafir olduğuna inanıyordu. Küçük kızın bulunduğu bodrum katında kırık bir cam tespit etti. Cam çok küçüktü ama ünlü dedektif onun bile içinden nasıl girilebileceğini göstermişti. Hemen olay mahalli olan bodrum katında incelemelere başladı. Yerde bir bot izi vardı. İz araştırılınca aileden kimseye ait olmadığı anlaşıldı. Bu durumda gerçekten bir davetsiz misafir mi vardı? Ayrıca çok daha önemli bir şey daha keşfetti. Lou tüm dosyayı baştan araştırıyordu. Otopsi raporlarını baştan sona yeniden gözden geçiriyordu. Bu inceleme sonunda ise kızın kolunda bir iz fark etti. İzi incelediğinde ise şok tabancası kullanıldığını fark etti. Lou işin boyutunu komple değiştirmişti. Yine ilk gözler aileye çevrildi ama Ramsey'lerin şok tabancası yoktu. Lou Smith'in teorisine göre olay şöyle yaşanmıştı. Aileyi takip eden davetsiz misafir evde kimse yokken zaten içeriye önceden girmişti. Aile dışarıdayken fidye mektubunu yazmış, hazırlıklarını yapmıştı. Ramsey'ler eve geri döndüğünde sessizce bir köşede saklanmış, uyumalarını beklemişti. Evin her yeri halı ile kaplı olduğu için sessiz bir şekilde hareket edebilmişti. Herkes uyuyunca JonBenet'in odasına giderek önce kızı şok tabancasıyla bayıltmıştı. Daha sonra ise kızı kucaklayarak bodruma götürmüştü. İkisinin birlikte camdan çıkmasının mümkün olmadığını fark edince de kızı orada bırakmıştı.
Bu arada bazı şüpheliler de gözaltına alınıp sorgulandılar ama hiçbir sonuç elde edilemedi. Özellikle polis daha önce benzer suçlar işlemiş Gary Oliva üzerinde çok durmuştu. Ama yapılan DNA testleri sonucunda onun olmadığı ortaya çıktı. İlerleyen günlerde Lou Smith bazı anlaşmazlıklardan dolayı görevi bıraktı. Boulder Mahkemesi büyük bir jüri toplayarak aileyi yargılamak istiyordu. Tüm basın ve kamuoyu ailenin üzerine gittiği için jüriden de onay çıktı. Ama bölge savcısı Alex Hunter bu yargılamayı hiçbir zaman yapmadı. Bu yüzden Ramsey'lere hiçbir zaman resmi bir cinayet şüphelisi sıfatı takılmadı. 1999'da da delil yetersizliğinden dolayı Alex Hunter, Ramsey ailesiyle ilgili hiçbir iddianameyi onaylamayacağını açıkladı. Yıllar geçiyor ama dava hala çözülemiyordu. 2003 yılında JonBenet'in iç çamaşırından bulunan kandan alınan DNA örneği FBI'ın büyük veri tabanına yüklendi. Ciddi bir tarama yapıldı ama uyuşan bir DNA örneği keşfedilemedi. 2006 yılında hala dava çözülememişken Patsy Ramsey yumurtalık kanserinden 49 yaşında hayatını kaybetti. Ayrıca bu yıl çok önemli de bir gelişme yaşandı. John Mark Karr adında bir adam JonBenet Ramsey ile ölmeden hemen önce görüştüğünü iddia etti. Hatta o gece küçük kıza uyuşturucu verip tacizde bulunduktan sonra yanlışlıkla öldürdüğünü söyledi. John Mark daha önce böyle suçlar işlediği için zaten polis tarafından aranıyordu. Böyle bir itirafta bulununca yakalanıp hemen sorgulamaya alındı. Ama kısa süre içerisinde tekrar otopsi raporlarına bakan polisler sonuca göre vücutta uyuşturucu bulunmadığını fark etti. Ayrıca John'un DNA'sı da kızın üzerinde bulunan kan ile uyuşmuyordu. Paranoid şizofreni teşhisi konmuş olan John aslında yalan söylemişti. 2008 yılında Boulder Bölge Savcılığına yeni gelen Mary Lacey, John Ramsey'e yıllarca şüpheli gibi davranılmasından dolayı bir özür mektubu gönderdi. Bu sayede Ramsey ailesi tamamıyla aklanmış oldu. 2010 yılında JonBenet Ramsey davası yeniden açıldı. Yeni gelişen sistemlerle DNA havuzunda katil aranıyordu. Artık asıl üzerinde durulan konu bir davetsiz misafir teorisiydi. Bu arada abi Burke Ramsey'nin de adı bir ara katil olarak geçti. Burke de buna karşı çıkarak tazminat davası açtı. Sonuç olarak JonBenet Ramsey'nin katili hala bulunamadı ve bu davada hala çözülememiş bir dosya olarak açık halde durmaktadır. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.